O sandalyeyi geriye alalım.
Aynen.
Sandalye gidiyor biraz içine sok istersen abla.
Aha. Evet, biz sabahları erken başlıyoruz.
Size mi? <laughs> Evet, farkındayım.
Böyle bugün de 8 Mart. Biz kadınlarımız bizim izinde ama bir kadın çalışıyor, o da ben. <laughs>
<laughs> Evet.
Başka kadınlar için bir kadın çalışmak zorunda mecburen. Ben de dedim çalışan arkadaşlarımı bir ziyaret edeyim.
Sizin de Emekçi Kadınlar Günü kutlu olsun.
8 Mart'ınız kutlu olsun.
Gurur duyuyoruz.
Sağ ol.
Onurlusunuz. Tebrik ederiz.
Sağ olasın.
Başarınızda devamını dileriz canım benim.
<laughs> Sağ ol muhtarım, iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Sağ ol, sağ ol.
Allah iyilik versin.
Biz de önce Adnan Bey geliyor, açıyor burasını işte. Ben
Evet.
Ya. <laughs>
de arkadan yolla gelene kadar onunla konuşuyoruz, bununla konuşuyoruz.
İyi yapmış. Evet.
Bir 15 dakika geçiyor. Biz de alıştık ya 10'da açmaya.
Nasılsın?
Herhalde onun etkisi var biraz.
Evet, doğru.
Evet.
Yeni döndük 9'a.
<laughs> Evet, doğru doğru.
İyiyim başkanım, sağ ol. Siz nasılsınız? Nasıl gidiyor?
İyi vallahi, ne olsun, koşturmaca devam. İşte böyle biz sabahları erken başlıyoruz.
Çok güzel ilklere imza atıyorsunuz.
Sağ olasın. İşte öğlene kadar böyle ziyaretler, öğleden sonra da belediye işleri falan derken yoğun bir tempo devam ediyoruz. Sen nasılsın?
Çok memnun olduk. Tam sürpriz yaptınız. Başkanım akşam aradı ama hiç sizden bahsetmedi.
<laughs> Dedim sakın söyleme.
Ama
Sadece dedim sabah karşılaştıklarını söyledim.
Gel gel.
Ben sabah sürpriz yapacağım kadın muhtarlarımıza. <laughs> Sağ olsun o da söylemedi.
iyi olur. İyi oldu başkanım. Bize büyükşehir Belediyesi de bağlanıyor.
Evet, evet. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor, uğraşıyoruz. Sağ olsun müdürlerimiz, başkan yardımcılarımız sıkıntı olduğu zaman birlikte çözmeye çalışıyoruz. Sıkıntı yok yani.
Süleyman Başkan çözüyor değil mi?
Evet, evet, o da sağ olsun.
<laughs>
Ne zaman alo desek hepsi açar da döner de.
Birgül abla senin bize işin düşmüyor ki. <laughs>
Bir de bakıyorum sen çok kırsalda yoğunsun. Biz bütün hafta...
Köylere çok çalışıyor Süleyman Bey sağ olsun. Hep köylerde.
Evet, şimdi ezan okumaya başlıyor.
Şimdi sen köylerin farklı sorunları var. Biz mesela elektrik tellerini yer altına almayı istiyoruz.
Hı hı.
Geçen hafta Büyükşehir'e yeni gittim. Daire başkanı yeni geldi ya, hayırlı olsun.
Hı hı.
Onlar da yeni elektrik direkleri ve telleri bağlandığını söylüyor. Bak biz ne aşamadayız, onlar ne aşamasında. Hani sizlerin de köylerde farklıdır sizin talepler, istekler.
Eyvah eyvah. Köyler sıkıntı ya.
Ya istekler bitmez, talepler sonsuz.
Bizim farklı.
Kaynakları olabildiğince verimli kullanacağız. Biz alternatifler geliştirmeye çalışıyoruz. Çözemediğimiz şeylerde de yetki olarak çözemediğimizde, imkan olarak çözemediğimizde alternatif geliştiriyoruz. Güneş enerjisi kullanıyoruz elektrikte.
Evet, evet, o çok süper diyor ve ilklere hep ilklere imza atıyoruz başkanım.
<laughs> Ne yapalım? Vallahi işte bakalım şartlarımızı zorluyoruz.
Sizin de gurur duyuyoruz.
Ne yapalım? Bu dönem böyle zor bir döneme denk geldik. Pandemi, ekonomik kriz falan derken tek belediye olmak tabii kolay değil, zor ama bunun için geldik.
Aynen.
Bunun için.
İnşallah yani 3 sene sonra inşallah Büyükşehir.
Kısmet, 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 kısmet.
İnşallah.
Nasıl gidiyor?
Çay kahve
Ha, kahve yapayım hemen
Yok hiç.
kahve yapalım.
vallahi Türk kahvesi yapayım.
İyi hadi hızlıca o zaman bir kahve alalım abicim.
Nasıl içersiniz başkanım?
Sade, sade zahmet olacak.
Ben almayacağım artık.
Teşekkür ederim. Sağ olasın. İnşallah.
Sizler de içerseniz size de yapsak.
Kahve içen varsa söylesin.
İnşallah.
Hemen yapın.
Bir arkadaşı daha öyle alalım.
Gel.
Gel abla sen de.
Canım
Evet. Ne yapıyorsun? İyisin?
İyiyim başkanım.
Evet. Burada kim oturuyordu?
Otur başkanım. Otur otur. Evet başkanım oturun.
O zaman bir kişi şöyle Yok yok, ben öyle kimsenin makamına geçmem.
Sen şöyle geç başkanım. Bu kimin masası? Tamam, ben oturuyorum.
<laughs>
Çok şey oluyor.
Ben kimsenin makamına geçmem. Nasıl başkanım? İyi misin?
İyiyim sağ ol. İkidir de sizdeyiz.
Peki. Sizler nasılsınız? Ne var ne yok?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız başkanım?
Hayırlı olsun gününüz.
Sağ olun.
Eyvallah, sağ ol ablacığım. Teşekkürler. Sizler nasılsınız arkadaşlar?
İyiyiz başkanım. Siz de iyisiniz.
İyiyim ben de, sağ olun. Böyle kadın muhtarlarıma sürpriz yapayım dedim sabah.
Çok iyi yaptınız. Enerjimiz geldi.
<laughs> Aslında öğleden sonra niyetim vardı ama sonra birkaç işim çıktı.
Evet. Çok iyi yaptınız.
O yüzden sabah erkenden geleyim dedim.
İyi yaptınız.
Nilgün muhtarıma gittim şimdi size. Buradan da Topçulara çıkacağım inşallah.
Bol enerjili bir gün olacak.
Evet. <laughs> Bugün Kadınlar Günü.
Evet. Siz ne iyisiniz?
Ya başkanım.
İşler nasıl?
Çok şükür koşturmaya devam. Yoğun bir tempo. Bizim bugün belediyede sadece erkekler çalışıyor.
Evet.
Tek çalışan kadın benim. <laughs>
Evet, siz çalışıyorsunuz evet. Aynen.
Bütün kadınlar haklarını rahat alabilsin diye bir kadının çalışması gerekiyor.
Muhtar.
O kadın da benim, yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok.
Sizlere eşlik ediyoruz başkanım.
Ben de en
<laughs>
Evet.
emekçisi sizsiniz başkanım.
Sahalardayız.
<laughs> Biz de dedik çalışan kadın muhtarlarımızı da şöyle bir sabah enerjisi olsun diye bir ziyaret edelim.
Eksik olmayın.
Hayırlı işler dileyelim dedik.
Sağ olun. Her zaman inceliğinizi gösteriyorsunuz.
Eyvallah, sağ ol.
Yanımızda olduğunuzu gösteriyorsunuz. Teşekkür ederiz.
Sağ ol, sağ ol canım. Sizde ne var ne yok? Nasıl gidiyor?
Aynı, yoğun.
Allah iyilik versin inşallah.
Pandemide biliyorsunuz biraz bazı çok anlayamıyoruz bir şeyler ama neticede yoğunuz yani.
Evet.
Sizlerden farkımız yok. Tabii sizler çok daha yoğunsunuz.
Evet. Tabii koruyun kendinizi. Bu ara arttığını da söylüyorlar. Kendinizi koruyun olabildiğince.
Yani hiç düşmüyor ki.
<laughs> Doğru.
Tam alışıyoruz diyoruz ama.
Gene kırmızıya yükselmişiz galiba. Öyle bir bilgi geldi.
Herhalde hep
Kırmızı mı?
Evet.
kırmızıdaydık da.
Ha?
Hep kırmızıdaydık galiba.
Bayağı yüksekmiş.
Yani.
Sen boşta mı kaldın?
Bir de oyalıyorlar.
<laughs> Olmaz, bugün 8 Mart.
Olur mu öyle şey? Bugün sizin gününüz.
Hanımlar, evet.
Buyurun.
Hanımlar ayakta kalmaz. <laughs>
Hatta sizi baş başa bırakayım, ben bir sigara molası vereyim.
Efendim.
Güzel bayan, çok teşekkür ediyorum Sayın Başkanım.
Evet, şöyle muhtarım bir fotoğraf alalım. Sayın.
Şöyle. Evet, bugün sürprizler benden.
Çok teşekkür ederim. Şimdi başkanım kahvemi içmeden göndermem.
Şöyle 2 dakika oturacağım ondan sonra.
Buyurun. Buyurun.
Evet.
Şeyim için de çok teşekkür ediyorum.
Ne demek?
Sizlere de teşekkür ediyorum.
Ne yapıyorsun muhtarım, iyi misin?
Sağ olun.
Ne var ne yok?
İyi olmaya çalışıyorum Sayın Başkanım.
Ya bak hiçbir şeyle uğraşma, ben seni görmeye geldim.
İyiyim. Yok yok, kahve hazır lütfen.
<laughs> Gel gel bir 2 dakika.
Zaten önceden de kahve içemedim.
Gel bir yüzünü göreyim. Gel bir yüzünü göreyim. Gel gel. Ama var gücümüzle sizin için çalışmaya devam ediyoruz. İşte 102 mahalleye yetmeye çalışıyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Kıt kaynaklarla.
Aynen öyle.
İşte pandemi bir yandan, ekonomik kriz ama şikayet etmeden çözüm üretiyoruz.
Aynen.
Yani engellensek de çözüm üretmek zorundayız bir şekilde, onun için geldik. Bugün de 8 Mart. Dedik ki böyle kadın muhtarlarımıza bir sürpriz yapalım. Bir 8 Mart'ını kutlayalım sizlere.
Şehmuz gelir misin? Kahveye bakar mısın oğlum?
<laughs>
Kahve mi? Tamam mı?
Ha nereden geldin Şehmuz?
Şeyimiz odasında kaldı.
Koydu kahveyi koydum oğlum. Her şey hazır.
Nasılsın, iyi misin?
İyi olmaya çalışıyorum. Başkan biliyorsun kardeşimin ölümü beni sarstı ama görevini yaptın. İnan zabıta benimle beraber oldu. Onun için de çok çok teşekkür ediyorum size.
Ne demek, ne demek. Tekrar Allah rahmet eylesin.
Kötü bir gündü. Çok teşekkür ediyorum.
Rabbim bütün geride kalanlara sabır versin inşallah. Sizlere dayanma gücü versin inşallah.
Amin. Öyle öyle. Hayat böyle yani sırayla.
Öyle. Zor da bir güne denk geldi sizin için. Tam da karlı bir güne denk geldi.
Çok aynen öyle.
Neyse ki sağ olsun arkadaşlar hemen hızlıca yetiştiler o gün.
Hiç bırakmadı.
Evet.
Özellikle teşekkür ediyorum başkanım onun için de.
Ne demek, ne demek. Görevimiz. Sizlere yardım etmek görevimiz.
Başkanım da geldi sağ olsun. Halimi hatırımı sordu.
Evet.
Ya öyle ki bu dünya öyle ki hiçbir şey için değmez başkanım.
Doğru.
Ne kavgaya ne işte sorun yaratmaya ama maalesef o günü ben burada özür diliyorum.
Ölümlü dünya.
Kahveni bile içemedim.
Estağfurullah, olur mu öyle şey? <laughs> Olsun olsun. Oluyor öyle şeyler. Olur. Bizim derdimiz hizmet, bizim derdimiz çözüm üretmek.
Aynen.
Eksiğimiz de olacak, elimizin ermediği, gücümüzün yetmediği şeyler de olacak ama iyi niyetli olduktan sonra, niyetimiz halis olduktan sonra her şey mümkün yani.
Kesinlikle.
İşte sağ olsun çalışıyorlar. Bugün burada topçulardılar. Fen işleri topçulardı sanırım, değil mi?
Yama, yama işi var başkanım.
Aha. Yama işi yapıyor.
Yani yağmur yağdığından dolayı uzun süredir yaptıramadık.
Bir de çok tuz attık ya. Çok tuz attık.
Evet.
Tuzlar biraz asfaltı bozdu ister istemez. Şimdi onları yavaş yavaş sezon açıldığında yenileyecek.